Herkese merhabalar. Veri akışları var. Gelen veri akışlarının ons altın, ons gümüş fiyat paraları üstünde tabii ki etkileri oluyor. Bunlar yadsınamaz gerçekler. Ancak şimdi şöyle bir yorum yapalım buna. Dün FED Başkanı konuştu. Sorular vardı, cevaplar vardı. Hepsini değerlendireceğiz. Kanada'dan işte çekirdek enflasyon rakamları geldi. Şimdi bir, makro ekonomide ne var? Detay net. Gördüğün neyse o ve karşılığında olması gerekenler. Mikro ekonomide de işte anlık grafikler, orada allar, satlar. Mesela şöyle bir örnek vereyim. Ben şimdi kalkıp doların 7 lira 70 kuruşa düşeceğini iddia etsem, benim orada yorumlarım açık. Bana negatif yorumlar yazarsınız. Fakat bu benim daha fazla izlenmeme neden olur. Dolayısıyla daha fazla kazanırım. Ama ben aslında sizin bildiklerinizi size hatırlatmakla mükellef bir insan olarak görüyorum kendimi. Tabii insan insandan üstündür. Burada benden çok daha nitelikli, kaliteli, ekonomik okuryazarlığı yüksek, kıymetli arkadaşlarım da var. Fakat onların da unuttuğu, göz ardı ettiği bazı gerçekler var. Bunları hatırlatınca işte adam doğru söylüyor. Aslında adamın dedikleri son derece rasyonel fakat gerçekleşmiyor. Fakat bu adam ısrarla bazı kelimelerini tekrar ediyor. Neden? Çünkü aslında senin görmüş olduğun resim neyse ben de onu görüyorum ve sana hatırlatıyorum. Tabii yatırım tavsiyesi vermiyorum ama içindeki cesaretin kırıldığı anda imdadına yetişiyorum. Şimdi geçen hafta pazar günkü olayı hatırlıyorsunuz. Gecelik 110 dolarlık geri çekilme oldu ons altında. Yani <clears throat> hiçbir şeyin arkasına sığınmadan sadece rakamlar ve veriler üstünden konuşsak bile şu anda gözümüzün önünde bizim gözümüzün içine sokulan rakamların hepsi yalan. Neden? Çünkü bakıyoruz ve görüyoruz. Şimdi benim için altın fiyatları düşecek, daha da geri çekilecek, 450'ler, 440'lara düşecek. Bakın bunu dersem daha çok izlenirim. Dolar kuru 7.70'in altında tepe yaptı. Ciddi döviz rezerv girişi var. Dolayısıyla kısa pozda ben dolarda sert geri çekilmeler bekliyorum. Bu fikri dikkate alın, dikkate almazsanız yanarsınız vesaire gibi böyle geri çekilmelerle ilgili videolar çeksem farklı olacak ama şimdi ben şuna bakıyorum.
Fiyat paraları konuşalım. İşte mesela Kanada doları ne diyoruz? Kanada doları sert yürüyecek. Neden? Çünkü orada da enflasyon yükseliyor. Zaten G7 ülkeler içerisinde ilk faizi indiren onlar. Dolayısıyla eşyanın tabiatı gereği ilk faizi de onlar arttıracak. Ardından İngiltere Merkez Bankası, sonra Fed. Fakat burada ons altın tarafına gelmeden önce fiyat paralarla ilgili şu yorumu da ekleyip içeride dolar 8 lira 22 kuruşun altına düşemez. 130. gün. Ha, teknikte seviyeler var. Doğrudur. 8.70, 8.80 orada da video attım. Dolar 8.80'den bu seviyelerden alınmaz. Geri çekilmeler olacak. Detaylı anlattık. Kritik seviye 8.22. 8 lira 23 kuruşa kadar bundan 70 gün kadar önce düştü. Onun ardından tekrar toparladı. Dün 8.30'lu seviyeler test edildi. Ardından tekrar toparladı. Bunun hem içeride hem de dışarıda sebepleri var. Ama asıl ana sebep yurt dışı. Dolar endeksinin 93 binin tekrardan üstüne gitmesi. Mesela buna bir örnek. Jerome Powell'ın yapmış olduğu açıklama da buna bir örnek. Mesela dün tapering tahvil alımlarını azaltma ile ilgili herhangi bir yorum yapmadı. Mahcup bir yüz ifadesiyle şu kelimeyi kullandı. Biz Fed olarak birçok güçlü aracı sahibiz. Ve bu birçok güçlü aracın da sınırları var. Yani biz sonsuza kadar para basamayız. Doğru. Dolar endeksi 93 binin hemen üstünde, şu anda 93.030, 93.040'larda. Tabi o konuşma geçen pazarki gibi ons altın üstünde 110 dolarlık geri çekilmeyi yaşatmadı. Olduğu seviyeler. Geçen hafta Cuma günü ons altında kapattığımızda kaçtan kapattık? 1779 dolardan kapattık. Ons gümüşü şu anki seviyeler 23.70 gibi, 23.65 gibi seviyelerden kapattık. 4 dolar, 5 dolarlık oynaklık var. 1780 seviyesinin hemen üstünde tutunuyor ons altın. Bu demek oluyor ki bu akşamki FED tutanaklarının açıklanması neyi değiştirecek? Çok bir şeyi değiştirmeyecek. Çünkü daha aksi, daha sert. Mesela FED başkanından sonra diğer FED başkanlarından bir tanesi daha konuştu. Çocuk dedi, genç yaşlarda, işte 40'lı yaşlarda genç bir çocuk.
Kripto paraların dedi %95'i dedi dolandırıcılık dedi. Bunu FED başkanlarından birisi söyledi. Bayağı iyi yetkili bir çocuk, çok da zeki bir çocuk. Ayrıca dedi biz şu anda dedi tahvil alımlarını kesinlikle indiremeyiz. Eğer indirirsek orada 18 tane adam var. Ortak konsensüs oluşturup karar açıklıyorlar. Bu güvercin tarafta olan. Tabii güvercinlerin şeyleri de oluyor. Bakın arkadaş, bu anlattıklarımın hepsi fasafiso benim gözümde de siz bilgilenin. Çünkü sistem içerisinde hareket ediyorsunuz. Bunları bildiğiniz zaman bunların etkileri de oluyor. Şimdi çocuk diyor ki kripto paralar için o kelimeyi söyledi. Yani %95'i bu piyasada dolandırıcı diye kelime kullanıldı. Nokta. Bu onun dediği kelime. Ama şu bizim için altın tarafında bir etken. Biz şimdi dedi 2 ay 3 ay daha iyi veriler gelmesini bekleyeceğiz. Bu iyi veriler gelirse o zaman trafik, tahvil alımını azaltmayız. Biz neye bakıyoruz? Makro baktığın zaman iktisadi yorumda sen faize bakarsın, enflasyona bakarsın. İçeride de aynı şeyi yapıyorsun. İçeride diyorsun göstergeye bakıyorsun 19. Enflasyona bakıyorsun 18.95. Yurt dışında da aynı şeyleri geçerli. Orada da bakıyor göstergeye 5.4. Yani enflasyona bakıyor, düzeltiyorum, 5.4, gösterge 0. Negatif reel faiz. Dünyada öyle bir hal ve ahval, hal ve gidiş var ki merkez bankaları şimdi bu salgının etkisi diyorum, 20 gündür tekrar ediyorum. Zor günler de bizi bekliyor. Amerika'da günlük vakalarda yani ölüm oranı salgına bağlı 1000'i geçti. İşte 3. doz, ardından kokteyl aşılar vesaire. Joe Biden'ın Afganistan politikalarında tüm efendime söyleyeyim prestijini kaybetti. Yani Amerika'da çalkalanıyor. İçerisi iyi değil burada. Yani şu anda dünyada hangi ülkeyi söyleyebilirsiniz mesela? İsviçre değil. Orada da halk gidişattan, yaşanan gelişmelerden hoşnut değil. Fransa'da gösteriler oluyor işte dün değil evvelki gün. Yani dünya iyi bir yere gitmiyor arkadaşlar. Bir taraftan küresel iklim değişiklikleri, gıda fiyatlarının artması, şekerin işte ana vatanı neresidir? Brezilya. Brezilya'da bu şekerin üretiminde %50 iklim değişikliklerinden dolayı rekolte kaybı. Rusya'da keza öyle, bunlar öngörülü adamlar. Rusya geçen senenin sonlarına doğru ne yaptılar? Kota koydular. İhraç etmeyeceksiniz. İçeriye dövizle getirmeyin. Satarsanız size maliyeti daha yüksek. İç pazara satın. Demek ki öngörebiliyorlar. İklim değişikliği vesaire gidişat. Dolayısıyla ciddi bir gıda kriziyle karşı karşıyayız. Ekonomik tarafına geldiğimizde bakın arkadaşlar, aşırı para basma stagflasyona neden olur. Stagflasyonun tabiri de çok basittir. Ben videolarımda, her 3-4 videomda bir bunu kullanırım. Ne derim? Stagflasyon. Stagflasyon. Mesela bir örnek gene İngiltere'den geldi. Aylık düzenli olarak konut fiyatları artıyor.
Saatlik işçilik maliyetleri artıyor. Çünkü enflasyon var. Fakat enflasyona karşı rezerv para da olsa fazla para basıldığı zaman aşikardır, ortadadır. Ne olur? Arz talep. Şimdi para çok fakat o paranın karşılığı isterse buğday olsun, isterse konut olsun fark etmez. Emtialarda fiyatlar artar. Aslında o basılan para değerlenmez. Değerini korumak için fiyatı artar. Dolayısıyla konut fiyatları %14'e yakın, 12.99-13 arası bir rakamda geldi. Ortalamasını biz hafif rakamlarla oynama var. İngiltere'de konut fiyatları resmi de 13'e yakın artmış. Fakat aylık bazda diyorum. Bakın geçen yıla göre çok daha fazla yüksek. Kanada'da çekirdek enflasyon 0.3 beklentisi var. 0.6 gelmiş. Yani büyük resimde, makroda, makro iktisadi perspektifte dünyada enflasyon düşmüyor. Dolayısıyla fiyatlar daha da artacak. Konutta, otomobilde mesela otomobillerle ilgili bir indirim oldu. İşte 1300 cc ve altındaki otomobillerde atıyorum 1000 motor, 1100 motor, bisiklet motor, 3 silindirli vesaire. Küçük arabalar, A segment arabalar, B segmenti, C segmentte 1306 çok az var. Ama fiyatlar resmi de düştü fakat araba yok. Fakat resmi de enflasyon verisine girecek bunlar bakın. İyi bir yolda gitmiyoruz. Bu kadarını söyleyeyim. Bu konuyu da atlayayım. İçeride enflasyon tüm dünyada olduğu gibi artmaya devam edecek. Merkez Bankamız gösterge faizini yükseltmediği sürece doların 11 liranın üstünde kapatma ihtimali her geçen gün artıyor. Dolayısıyla yıl sonu öngörmüş olduğum 10-11 bandındaki dolardaki beklentim önümüzdeki ay Merkez Bankamız eğer faiz arttırmaz ise sabitte tutma ihtimali var. Fakat gelişmeler faizlerin indirileceği yönünde. 3 tane TÜİK Başkanı'nın ard arda görevden alınması vesaire. Rakamsal olarak tabelada bir düşük faizle görsek hissettiğimiz enflasyonun artması güvensizliği arttırır. Dolayısıyla kurda patlama olur. Kurda patlama olduğu zaman dolarda enflasyondaki geçişkenlik çok daha yüksektir. Bunu da kayda geçirelim. Yatırım tavsiyesi olmadan. Şimdi tüm dünya genelinde enflasyonun hızla artmaya devam etmesi Üretici fiyat enflasyonunun ana gösterge olduğunu baz alırsak makro iktisadi perspektifte bunun tüketici enflasyonu üstünde etkileri ağır olacak. Bunun mukabilinde salgına bağlı sebeplerden dolayı Yeni Zelanda ulusal karantina ilan etti. Dün başladı. Bu kapanmalar Amerika Birleşik Devletleri'nde eyaletler, Euro bölgesinde ülkeler bazında olursa bu salgında enflasyon düşürmek için insanların eve hapsedilmesiyle sonuçlanırsa enflasyon görece olarak bir miktar düşebilir. Ancak toplumsal olaylar artar. Bunu da belirteyim. Fransa özellikle çok karışır. Dolayısıyla şimdi yapılması gereken işlemlerin ne olduğunu anlatmak yerine gördüğümüz resmi anlatalım. İçeride dolar kuru benim bütün hesaplamamalarıma rağmen 8 lira 22 kuruşun altına görece olarak dahi gelemiyor bu şartlarda. Dolayısıyla dolar kurunda enflasyona bağlı yükseliş hareketleri, emtia girdi fiyatlarının hızla artması, bunun paralelinde içeride kur şoku, ihracatın azalması, ithalatın artması, çünkü ithalat yapmak zorundayız biz ihracat yapmak için. Biz bir kamyon domates satacağız, artık o domatesimiz de kendimize yetmiyor. Karşıdan bir tane cep telefonu alacağız. Bu ağır bir şeydir. Dolayısıyla sanayisi güçlenmemiş, tarım, bakın bizim sanayimiz kendimize göre güçlüydü. Tarımımız dünyada örnekti. Ama bugün tarımın bu derece gerilemesinin tek sebebi küresel iklim değişiklikleri değildir. Uygulanan yanlış politikalardır bana göre. Dolayısıyla bu işler bugün ha deyip düzelemeyeceğine göre küreselde de bir gıda kıtlığı var ise buğday fiyatları %400'ün üstünde son 1,5 yıl içerisinde artmışsa ekmek fiyatları da daha fazla sübvanse edilemez. Akaryakıt fiyatları görece olarak bizim ülkemizde bize yüksek gelse de Bulgaristan'dan Türkiye'ye gelip deposunu yarı fiyata fulleyen insanlar aslında bizim ithal etmiş olduğumuz petrolün yurt dışına daha fazla döviz çıkışıyla içeride gene enflasyonu tetikleyecektir. Ayrıca memurlara yapılan yüksek zam ve bana bu kanalı açtığımdan beri erken seçim var mı diye soran kıymetli kardeşlerim, onlara vereceğim bir cevap vardı. Bundan aşağı yukarı 10 gün önce ben erken seçim hiç beklemiyordum. Artık erken seçim bekliyorum. Bununla ilgili de bir video attım. Dolayısıyla bütün göstergeler 2022 ilk veya ikinci çeyrekte bir erken seçim ortamı oluşturmaya bence muktedir. Ayrıca faizlerde görece olarak tabelada aşağı yönlü hareketler, içeride dışarıdan ithal etmiş olduğumuz metalar dolayısıyla artan enflasyon tabelada düşük, reelde yüksek, dolayısıyla kur şoku.
Doları yorumlama şeklim bu. Şimdi altın tarafına gelelim. Altında ve gümüşte, altın ve gümüş tarafına gelelim. Altın ve gümüşte dün FED Başkanı'nın söylemiş olduğu videonun başındaki sözleri, ayrıca bu akşam tutanaklara gelecek olan açıklamalar, aralarındaki konuşmalar nispi etkili olacaktır. Ama asla ve asla geçen pazar günkü gibi bir şok beklemiyorum. Aksine güvercin mesajlarla ons altında hafif yukarı yönlü hareketler, ons gümüşte hafif yukarı yönlü hareketler bekliyorum. Aksi bir durumda makro olarak tekrar baktığımızda da şu resmi görüyoruz. Benim sığındığım değil, gördüğüm gerçektir. Bunu benden daha iyi anlayan ve yorumlayan kıymetli arkadaşlarım da illaki bu kanalda vardır. Enflasyonu %5.4 olan bir ülkenin üretici fiyat endeksinin de 7.8'de olduğu, üretici fiyat enflasyonunun içeride tüketici fiyat enflasyonunu yukarı yönlü körüklemiş olduğu, bu Amerika'daki verilerle ilgili yaptığım yorumdur. Açıklamalarımda resmi rakamlardır. Enflasyonun bu kadar yüksek olduğu, gösterge faizinin de sıfırda olduğu bir ortamda Fed'in bugün ekonomiyi rayına oturtması için, bu içerideki enflasyonu körükleyip doları yakması için çağıracak. Çünkü faiz arttırdığı zaman doları çekecek. Biliyorsunuz 2013'ten bu yana dolar kuru tüm gelişmekte olan ülkelerde yükseliyor. Çünkü FED faiz arttırmıştı. 2008-13 arası dikkat ederseniz çok güzel geçti. Her ne olduysa 2013 senesi itibariyle Aralık ayından sonra hepimiz fakirleşmeye başladık. Dolar 2 liradan çıktı 8.50. Dolayısıyla şimdi kalkıp faizleri de o derece sertlikte arttıramıyor. Hükümetin parasal genişlemeleri artarak devam ediyor. Nihayetinde 0.25-0.50 bir faiz artışı benim gözümde yok hükmündedir. 5.4 olan enflasyonun %4.9'da yüksekte ve tepede kalması anlamına gelir. Kaldı ki bu koşullarda Federal Reserve faiz arttıramıyorsa, ayrıca Federal Reserve tahvil alımlarını bile yıl sonuna erteleme çıkarttığım sonuç budur, buralara getiriyorsa, dolaşımdaki paranın aylık 120 milyar dolar değil 80-90 milyar dolara gelmesi paranın aktarım hızının yavaşlaması, yani para basmaya devam etmekte olan, nasıl bir örnek verelim? Araba 240 ile gidiyorsa düz yolda 230'a, daha 220'ye gelecek. Bu 210'a çekilmesi. Sonuçta bu gitmeye devam ediyor. Para basmaya devam ediyor. Dolayısıyla faizleri de arttıramıyorsa ben ons altın fiyatları çakılacak, ons gümüş fiyatları çakılacak diyemem. Dolayısıyla akşamki açıklamayı piyasacılar bekliyor.
O akşamki işte açıklamada tutanaklar açıklandığında ons altında farklı hareketler gelebilir. O hareketler geldikten sonra da gerekirse de bir video atarım. Benim ons altında 2200 dolar, ons gümüşte 40 dolar hedefi bakidir. Anlatmış olduğum kelimelerin hepsi resmi rakamlar üstünden yaptığım yorumlardır. İçeride dolarla ilgili zaten söylüyoruz. Bu doların kalıcı olarak düşmesi için yapısal reformların olması gerektiğini vesaire hepsini anlatıyoruz. Dolayısıyla o anlamda yanıldığıma da inanmıyorum. Türkiye Cumhuriyeti'nde doları 6.90'dan alınır diyen tek insanım. Ve bu ben kendimi övmem için değil, şu anda onun acıları için ama resim buydu. Dolayısıyla dolar kuru neden 7 liranın, 6.50'nin, 8'in altına, 8.22'nin altına düşmüyor? Bunları anlatmaya çalıştım. Altın ve gümüş fiyatlarının da neden yükseleceğini anlatmaya çalıştım. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Siz benim için son derece değerlisiniz. Kıymetli yorumlarınız benim için ayrı bir anlam ifade ediyor. Dolayısıyla akşam gerekirse Fed'in bu tahvil alımları ile ilgili yapacağı açıklamada bakın ne diyor? Benim için yok hükmünde ama ben sizin için yorumluyorum. Dolayısıyla beklentilerim nettir. Beklentilerin paralelinde ben verilere göre hareketlerimi net ve sağlam bir şekilde sürdürüyorum. Gerekirse akşam ani bir değişiklik olursa gerekli videoyu da çekerim. Ben her zaman sizin yanınızdayım. Siz de benim yanımda olun diyor. Kendinize de iyi bakın diyerek videomu sonlandırıyorum.